İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Kaan Akın, Sistem dokuz İcra Kurulu Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<coughs> Yayından önce su içelim dedik, boğazımıza kaçtı. Şimdi e, özellikle kriz dönemini yaşadığımız bu dönemde, özellikle kriz dönemi yaşadığımız bu dönemde şirketleri rahatlatmak ve şirketlerin nefes almasını sağlamak lazım. Bu anlamda dijital dünya ve dijital medya ne yapabilir? Şirketleri nasıl rahatlatabilir? Çünkü en çok ihtiyacı olan şey şirketlerin şimdi yeni çözümler ve çıkış yolu. Gelin çıkış yolunu Sistem dokuzda arayalım.
Alternatif bir çıkış yolu aslında ama e, çok da önemli bir çıkış yolu dijital. Niye böyle diyorum? E, dijital eşittir hız. Hız eşittir zaman kazancı, zaman kazancı eşittir en önemli şey para.
Doğru.
Dolayısıyla dijitalleşme her sektörde, her konuda firmalara o kadar çok fayda sağlıyor ki. Hani bunu sadece Sistem dokuz olarak değil, genel olarak baktığımız zaman. Hani bugün bir işte dijital panoda duran posterin değiştirilmesinin aldığı vakitten bunu oraya tek tuşla göndermeyi düşünün.
Tabii.
O bir iş ve kazandırdığı zamana baktığınız zaman inanılmaz bir e, fayda sağlıyor. E bunu da ben şöyle değerlendiriyorum baktığımda. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz, çok hızlı yapıyorsunuz bunu ve garanti sonuç alıyorsunuz. E bu eşittir masraf düşürmektir. Ben şöyle bakıyorum, bazı dijital işler e, dışarıdan bakıldığında pahalı gözükebilir.
Evet.
Ya ne gerek var bu kadar yatırıma bu dönemde diye. Birazcık daha böyle süreyi uzun vadeli baktığınız zaman dijital işler aslında para kazandıran işler, harcatan işler değil. Çünkü hani çok küçük hesap yaparsanız, şimdi kasamdan bu kadar para çıkacak, buna böyle bir yatırım yapacağım ama nasıl geri gelecek? Evet, bir ayda hesaplarsanız gelmez ama üç ay sonra baktığınızda maliyetlerinizi geri getiren bir hayat var dijitalde. Dolayısıyla her firmanın, her kurumun bir şekilde dijitale doğru gitmesinde fayda var.
Aslında diyorsunuz ki harcamadığınız para cebinizde kalan para. Cebinizde kalan para da aslında kar.
Evet.
Hani tasarrufu aslında en başında yapmak mümkün.
Kesinlikle. Doğru.
Daha işe başlamadan.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Ucuz bir şey alıp daha sonra onu yenileyecek kadar zengin değiliz. Doğru ürünü alıp doğru zamanda doğru şekilde kullandığınız zaman bunlar her zaman para kazandıran şeyler. Dijital hayatımıza girdiği zaman hani en basiti herkesin bildiği cep telefonumuzdan yola çıkın. Nelerin ne kadar hızlandığını, ne kadar zaman kazandığımızı, o zamanın ne kadar değerli olduğunu hepimiz görüyoruz. Yani dünyada şu anda bana göre, benim görüşümde zamandan daha kıymetli hiçbir şey yok.
Doğru.
Dolayısıyla bunun üzerine gitmek, dijitali bu yönde geliştirmek çok önemli her firma açısından.
Tabii zamanı doğru kullananlar kazanıyor derler değil mi Kaan Bey?
Doğru, kesinlikle.
Ve giderlerini doğru yönetenler.
Aynen, çünkü o giderler de çok önemli yerlere geliyor zaman içinde baktığınızda. Şimdi parça parça baktığınızda işlere, giderler küçük kalemler halinde bazen göze batmıyor.
Ama onları bir toplayın şöyle.
Onları bir araya getirdiğiniz zaman gerçekten çok e, ciddi yığınlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. E çözümleri çok basit. Çağ o kadar hızlı ki o hıza uyum sağlamanın tek yolu dijitale gitmek. Hani bu bir restoranda da aynı. Sinemada da aynı, bankada da aynı. Efendim e, herhangi bir restorana girdiğinizde menüde bile aynı. Bir menüyü bugün yeniden yapıp değiştirip basıp oraya koymak bir iş. Bunu dijital ortamda değiştirip tek tuşla her yere göndermek başka bir iş.
Şirketlerin karlılıklarına baktım yayından önce. E, reel sektörde karlar yüzde dörtlere, beşlere, belki daha aşağılara da inmiş.
Kesinlikle.
Ortalamadan bahsediyorum. E, bankacılık sektöründe yüzde onlarda yıllık karlar ve herkes az kar etmekten şikayetçi.
Doğru.
O zaman çözüm ne?
Kesinlikle.
Biraz daha tasarruflu hareket etmek. Dediğiniz gibi zamanı ve giderleri doğru yönetirseniz en azından harcamadığınız paralar cebinize, kar hanenize yazılabilir.
Kesinlikle. Uzun vadede ciddi karlar olarak yazılıyor. Ben hani ticari olarak çalıştığım birkaç müşterimden bildiğim bir şey var.
Bir örnek verin isterseniz. Yani şimdi hangi firmalar nasıl kullanıyor bu dijitali?
Ya firma adı vermeden, ya çok basit, en basit benim çok yakın dostlarımdan, arkadaşlarımdan birinden bahsedeyim. <laughs> Simit Sarayları bu işe geçtiği zamandan beri yüzlerce şubesinde bunu kullanıyorlar. Ve tek tuşla e, dünyanın her yerinde, artık ondan fazla ülkede hizmet veriyor orası da.
Tabii.
Her yerdeki menülerini yönetebiliyorlar, yeni ürünlerini sergileyebiliyorlar.
Tek tuşla.
Tek tuşla, yani tek tuş tabii biraz abartı ama hani e, içeride altyapısı hazırladı, hazırlandıktan sonra yerine dağıtılması bunun tek tuş.
Yani şey olarak olayı somutlaştırsın. Tabii.
Gerçekten beş dakika içerisinde bugün Suudi Arabistan'daki, Londra'daki veya Amerika'daki bir şubenizdeki bir ürününüzü güncelleyebiliyorsunuz. Bu müthiş bir şey. E, bir otogalerisine gelin, otogalerileri de böyle. Güzel yatırımlar yapıp ürünlerini dijital ekranlar üzerinden sergileyen birçok otogalerici arkadaşımız var. Bunların başında da benim çok sevdiğim Sinan kardeşimiz vardır, o gelir. Hakikaten işini çok güzel yapıyor. Araba mı arıyorsunuz? Dijital ortam üzerinden internetten bulduğunuz bütün arabaları seçip detaylarını görüp gittiğinizde de arabanın içine girmeden önce bütün detaylarını iPad'inizden karıştırabiliyorsunuz. E bunları üst üste koyunca dijital eşittir zaman kazancı, zaman eşittir para. Bunları üst üste koyalım gittiğimizde de mutlaka dijitale yatırım yapmalıyız.
Tabii bunun için sizin e, Sistem dokuz olarak bir altyapınız var, bir teknik altyapınız var, bir ekibiniz var.
Hı hı.
Nasıl bir sistem ve nasıl bir metotla siz bunları şirketlere insertliyorsunuz, bu bilgileri, bu altyapıyı nasıl kuruyorsunuz?
Açıkçası biz Sistem dokuz olarak şu anda on dört ülkede hizmet verir hale geldik. Biz yirmi beş bini aşmış bir ekran sayısından bahsediyoruz. Biz dijitalin digital signage kısmındayız aslında. Nedir digital signage? Ee, dijital olan tabelalarınızın tümünün dijital ekran hale gel-, pardon, statik tabelalarınızın tümünün dijital ekran hale gelmesi. E bu ne demek? Baktığınızda restoranda da bunu kullanabiliyorsunuz.
Ee, dediğim gibi araç satışında da kullanıyorsunuz, bankada da kullanıyorsunuz. Ama bunun için gerekli altyapı nedir? Çok iyi bir içerik ekibi, çok iyi bir sistem yönetimi, çok da güzel bir saha servisi gerekiyor.
Doğru.
Biz e, sektöre ilk başlayan firmalardan biri olduğumuz için artık e, yüz elliden fazla personelle bir kere bu sektörde hizmet veren belki de tek firmayız.
Artık ustalık, ustalık dönemindesiniz şu an.
E, Türkiye'de bir numara olduğumuza inanıyoruz. Ee, Avrupa'da da bu yolda ilerliyoruz. Gerçi dünyadan birçok ödülümüz var. Bunu da oradan ispatlıyoruz. Geçen sene bir Amerika'dan dünya birinciliğimiz var. Ondan önceki sene bir ikinciliğimiz var. Firma olarak biz bu sistemle ilgili, digital signage ile ilgili tüm işleri anahtar teslimi olarak müşterilerimize veriyoruz.
Evet.
Bunun içerisinde ekran tedariğinden tutun da sahadaki teknik servisinden kablo çekilmesine kadar bütün işlemler tek bacaktan yürüyor.
Tabii kurum ve kuruluşlara yönelik işte ölçümlenen dinamik etkileşim, içerik yönetimi, öde uygulaması gibi. Mesela öde sistemi nedir? Biraz bize ondan bahsedelim.
Hı, o çok değişik.
Çünkü bu, bu hani bir de kurulumla ilgili bunu yaptınız ama bunun bir maliyeti var. Bu şirketlere tabii ciddi anlamda geri dönüşüm sağlıyor ama korkunç bir maliyet değil bu.
Değil.
Ve e, siz burada, burada sistemi nasıl oturttunuz?
Şimdi bu işimizin bizim diğer kanadı. Sistem dokuz iki ayrı kolda iş yapar. Bir tanesi kurumsal T V, digital signage dediğimiz sistemleri kurumlara satar, kiralar ve işletir.
Evet.
Bir de reklam yatırımcılarımız var bizim. Ee, belirli nok lokasyonlarla yerleştirmiş olduğumuz dev ekranlar, L E D ekranlar çeşitli yerlerde yatırımları firma tarafından yapılmış, reklam alarak içeriklere para kazanılan bir yapımız var burada gelir elde edilen. Bu yapıda çok yeni bir şey geliştirdik. Biz bu hiç kimse de şu anda Avrupa'da dahi uygulamaya geçmedi. Cost per look dediğimiz, yani burada duran ekrana kaç kişi baktı? Bunların kaçı erkekti, kaçı bayandı, ortalama yaş aralıkları neydi?
Hmm.
Raporunu aldıktan sonra müşterilerimize dönüp diyoruz ki bu ayki reklam bütçenizi e, şu kadarını şu tip insanlara harcadınız, bu kadarını bu tip insanlara harcadınız şeklinde. Bu da nedir? Hedef odaklı bir reklam e, yayını yapmak demektir. Biz e, yerleştirdiğimiz ekranların her birinin üzerine koyduğumuz bu kişi sayım ve algılama sistemleri sayesinde hangi ekranın önünden kaç kişinin geçtiğinden yaş aralığına kadar tespit edebilmek çok büyük başarı.
Tabii ölçülebilir olması o şirketin kendini ona göre stratejisini belirlemesini de sağlayacak.
Ve artık firmaya demiyorum ki buraya girmenin bedeli ayda on bin lira. Artık firmaya diyorum ki kaç kişi ekrana bakarsa o kişiyi şu kadar lirayla çarparak hesaplayıp size bir fatura düzenleyeceğiz diyoruz. Ve bunu da e, görüntüleriyle birlikte ispat edebildiğimiz için firma da bundan çok mutlu. Çünkü gerçekten etkileşim aldığı yeri görüyor. Çok net bir örnek, B P benzin istasyonlarının içerisinde duran bir ekran grubumuz var.
Evet.
O ekranlarda e, kişi sayım sistemiyle İstasyona girene ilave olarak kaçının markete girdiğini, kaçının ekrana baktığını, kaçının kredi kartıyla ödeme yaparken e, hangi pompadan ne kadar benzin aldığını gördüğüne kadar bunu raporlayıp müşterilere iletebiliyoruz. E bu da firmalara tabii çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Şu anda aslında Türkiye'deki en önemli şey temiz bilgi ve doğru bilgi. Çünkü bilgi elinizde olacak ki o bilgiye üstüne siz bir şeyler ilave edip şirketin üretim ve satış pazarlama politikalarını üreteceksiniz.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, peki üstad, mesela bankalar, bir banka genel müdürü kendi bünyesinde bunu gerçekleştirebilir ve bütün Türkiye'deki ve dünyadaki bütün belki çalışanlarıyla doğrudan bağlantı kurabilir mi? Yani böyle bir sistem olabilir mi?
Bu sistem zaten hani şu anda hizmet verdiğimiz on beşten fazla bankada birebir aktif olarak çalışıyor. Nedir bu? Ee, şube içerisinde yerleştirilmiş olan ekranlar üzerinde e, sabah açılış saatinden kapanış saatine kadar müşterilere yönelik bir yayın yapıyoruz. Beş buçuktan sonra ise kapılar kilitlendiğinde banka şubelerinde e, genel müdürünüz konuşma yapacak. Saat altıdan itibaren tüm personel ekran karşısında olsun dediğimiz zaman e, herkes oraya geçip merkezden yapılan yayını dinleyip hatta e, genel müdürlük dönüp bize hangi şubeler bu yayını açtı diye rapor dahi alabiliyorlar. Bu da şunu gösteriyor. O kadar insanı bir merkeze toplayıp bir toplantı yapmanın maliyetine bakın.
Onun event maliyeti bile dünya para.
Ee, bir de bunu oturup e, masanızdan konuşma yaptınız, tüm personeliniz dinledi. Üstelik hangileri dinlediğe kadar da rapor alabilen bir yapı var. Bu çok güzel bir şey.
Oo, siz kapalı devre televizyon kurmuşsunuz aslında.
İşte dijitalleşme bu. Dijitalleşme budur. E, tabii ki gerçek bir televizyon yayından pek bir farkı yok.
Gerçek bir kapalı devre televizyon, evet.
Bunun ilavesi nedir üzerinde? Lokalleştirilmiş yayın yapabiliyoruz. Bu daha güzel bir artı aslında. Yani şu anda bizi izliyorsa Türkiye'de her yerde aynı yayın izleniyor. Ama e, digital signage sistemlerinde ben bunu Avrupa yakasında İstanbul'un ayrı bir yayın, e, efendim Anadolu yakasında ayrı bir yayın, Karadeniz bölgesinde bambaşka bir yayın şeklinde de yönetebiliyoruz. O da çok büyük bir avantaj. Çünkü İstanbul merkezde uyguladığınız bir satış kampanyasını Karadeniz'de uygulamak zorunda değilsiniz. Merkeze göre bilgilendirme, e, lo, lokasyona göre bilgilendirme, lokasyona göre yayın yapma gibi kabiliyeti var dijital sistemlerin. Onun için zaten hep şunu söylüyorum, dijitale geçiş mutlaka ve mutlaka para kazandırıyor. Hiçbir şekilde para harcatmıyor. Ee, orta vadede, benim orta vadem biraz da kısadır. Hani bir yıl gibi bir süre içerisinde kendi kendini amorti edebilen böyle sistem sayısı dünyada çok az.
Üstad, vitrinler de çok değişti artık. Klasik mankenler, klasik dekor, klasik tasarımlar artık çok farklılaştı.
Kalktı.
Siz bir defileyi vitrininizde komple gösterip orada üç parça kıyafet vereceğinize bin üç tane kıyafet gösterebiliyorsunuz gün içinde.
Aynen öyle. Türkiye'de birçok retail sektöründe hizmet veren firmaya bunu uyguluyoruz. Ama özellikle yeni projelerimizden biri İngiltere'de Select grubun bütün mağazalarında bunu uygulamaya başladık.
Aynen dediğiniz gibi mankenin üstüne giydirip vitrine koyabileceğiniz elbise sayısı sınırlı. Fakat ben tüm koleksiyonun e, çekimini yapıp ekranlarda yayınladığım zaman önünden geçen herkes o mağazanın tüm koleksiyonlarını görüyor. Bu da çok güzel bir şey. Aslında bir Türk yatırımcının buradan gidip İngiltere'de böyle bir sisteme bir de Türkiye üzerinden yatırım yapması gerçekten etkileyici ve çok başarılı oldu. Biz o gruba girişimizle beraber İngiltere'de birçok yeni müşteri de kazandık. Bu şunu gösteriyor ki ben ülkem adına da seviniyorum. Hakikaten Avrupa'dan daha iyiyiz bu konuda. Çok güzel hizmet veriyoruz. Hatta ben araştırdığımda şunu görüyorum. Ee, Avrupa'da birçok firma bu işi parçalayarak farklı farklı firmalardan satın alıyor. Bizim gibi tek elden tümünü paket halinde hizmet veren bir firmanın Avrupa'da olmaması bana gurur veriyor açıkçası. Zaten bu sayede de biliyorsunuz iki bin on dört yılının Kasım ayında bir fon ile birleştik ve uluslararası bir firma haline geldik biz de.
Tabii Marifet zaten Türkiye'de bu siz işi aslında bir startup gibi düşünün kendinize.
Evet, kesinlikle öyle.
Aynen öyle. Türkiye'nin bir markası, büyüdünüz ve sonra talipler çıktı. Ve taliplerden bir tanesi de dedi ki biz size iş yapmak, evlendiniz, evet.
Çıktı. Bir tanesinde de evlendik.
Bu evlilikte sonuçta yeni ürünleri beraberinde getiriyor mu?
Evlendik. Hızla büyüyoruz.
Yeni pazarları beraberinde getiriyor mesela?
Kesinlikle getiriyor. Bir kere e, bizim fonumuz Kuveyt e, kökenli National Bank of Kuwait'le birleştik. E, Orta Doğu pazarında ciddi şekilde önümüzü açtılar. E, tabii sadece bu Orta Doğu pazarı gözüyle bakmıyorum. E, güçlü bir fonundan yatırım almanın avantajı öz sermayemizde biz de yurt dışında şubeleşme, farklı ülkelerde yatırımlar yapıp hatta demin bahsettiğim reklam bölümümüze de farklı ülkeler üzerinden yatırım yapıp oralardan da ülkemize gelir elde etmeyi sağlayacağız. Bu ben başarı olarak zaten görüyorum ama bir tane gerçek var. Hakikaten sektörümüz adına benim başkanlığını yaptığım bir derneğimiz var biliyorsunuz, Dijital Sistem Geliştiricileri Derneği.
Dijital Sistem Geliştiricileri Derneği.
Gerçekten bu dernek yapısı altında da şunu görüyorum. Bu derneğe üye olan kuruluşlar bir kere hakikaten hepsi düzgün kuruluşlar ve dikkat ediyorum Avrupa'daki birçok firmadan daha iyi hizmet veriyoruz hepimiz. Türkiye olarak iyiyiz. Bunu geliştirirsek ki zaten e, Bilim Teknoloji Sanayi Bakanlığımız da bunlara destek de veriyorlar. Teknolojimizi geliştirip burada e, ilerletmeye devam edersek artık yurt dışından almamıza gerek yok. Biz onlara satalım.
Şimdi hem yurt dışına paramız gitmiyor, hem bu, bu işler başarılı olduğunda paramız içeride kalıyor. Artı dışarıdan yabancı sermayesi gelip Türkiye'de örneğin size ortak oluyor.
Kesinlikle. Ortak oluyor.
E bu güzel bir şey. Türkiye'de en çok şansı ihtiyacımız olan şey sıcak para ve özellikle nakit, nakit nakit sıkıntısı var piyasalarda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu piyasaları da hareketlendiriyor.
Ciddi şekilde hareketlendiriyor. Ee, ben şöyle bakıyorum işe. Biz bu sektöre girdiğimizde sadece büyük kurumlar bu işlere yatırım yapıyorlardı. Bu iki bin beş yılı ile iki bin on yılı arasındaki dönemlerde. Fakat iki bin ondan sonra baktığımızda diyorum size bir restorandan tutun da çok basit bir köfteciye kadar, benzin istasyonundan tutun da deniz otobüsü iskelelerine kadar her yer artık dijitale geçti.
Tabii.
Hatta daha ileriye gideyim. Ee, şu anda bir arkadaşım e, Kutsal topraklarda Mekke'de oradan bir fotoğraf gönder, Medine'de özür dilerim.
<laughs>
Oradan bir fotoğraf göndermiş, caminin girişine bile digital signage ekranları asılmış. Yani bu şunu gösteriyor, çok keyifli.
Oo.
Hakikaten her yer dijitale doğru gidiyor. Bu hani o kadar absürt yerlere koyulup o kadar güzel sonuçlar alınabilen bir sistem ki üzerine gidildiğinde devamlı bir şeyler üretebiliyorsunuz. O nedenle dijital çok önemli.
Bir de çünkü bayi, özellikle bayi sistemiyle çalışan zincir şirketlerin burada kontrol ve denetimi elinde tutabilmesi, aslında yönetilebilir olması ve denetlenebilir olması bence çok önemli.
Hı hı. Çok önemli.
Bunu söylediğiniz zaman altını tekrar çizmek istiyorum ben.
En önemli kısmı denetlenebilir artı ölçülebilir olması bu işlerin. Nedir denetlemek? Şirket merkezinden biz baktığımız zaman yirmi beş bin tanenin üzerinde, tam adedini ezberden söyleyemeyeceğim, ekranın hangisinin açık, hangisinin kapalı olduğunu görebiliyoruz. Bir kere bu sistem ayakta mı değil mi çok güzel raporlatıyor. Bir de buna kimler baktığı üstüne eklediğimiz günden itibaren gerçekten iş çok kuvvetlendi.
Tabii.
Çünkü hani e, ben hep şeyi söylerim, bizim işlerde, yurt dışındaki konferanslarda da paylaşıyorum bunu. İçerik kraldır. Siz en iyi sistemi en büyük paraları ödeyerek buraya koysanız da iyi bir içerik vermediğiniz zaman o sistem izlenmez. Biz şimdi şunu destekliyoruz. İyi bir içerik üretip yayın içeriğine bunu gönderiyoruz. Bir de diyoruz ki o içeriği evet mekanda olan yüz kişinin ellisi izledi. Veya hiç kimse izlemedi. Demek ki bizde bir problem var. İçerikleri geliştirelim.
Dibi.
E işte bunlar çok önemli detaylar bu işte.
Peki depolanabiliyor mu bu? Çünkü bir yazılım sistemiyle aslında bu görüntülerin, bu görsellerin, bu denetlenebilir, ölçülebilir e, ekranların e, saklanması, buradaki bilgilerin, verilerin saklanması, depolama sistemi nasıl bir yöntem?
Müşterilerimizde yapı şöyle yürür. Ee, bizim offer'ımız ilk gittiğinde biz en az bir yıl geriye dönük datanın saklanmasını isteriz. Ama biz çok büyük kurumlara hizmet veriyoruz şu anda.
Tabii.
Bunun içinde işte çok büyük bankalarımız, devlet bankalarımız vesaireler. Anlaşmalarımız gereği on yıl geriye dönük datayı saklıyoruz.
Bu önemli.
Bu çok önemli. Artı bunun disaster recovery dediğimiz herhangi bir şekilde sistem çökmesi halinde diğer bir yerden ayağa kaldırılması, yeniden devreye alınması gibi önlemleri de oluşturduk. Ee, aslında şöyle söylüyorum, biz bu işe girdiğimizde kafamızda bunların onda biri bile yoktu. Fakat o kadar iyi kurumlarla çalıştık ki bizi de eğittiler.
Hayal dünyanız o kadar genişledi ki değil mi?
Bizi eğittiler. O eğitim sayesinde de e, biz de o fırsatları iyi değerlendirip hep şirketimize bir şeyler ekledik. Hızla gidiyoruz. Bu şekilde de büyütmeye devam edeceğiz açıkçası. Niyetimiz bu.
Peki bu Dijital Sistem Geliştiricileri Derneği'ni kurdunuz ve başkanlığını yaptınız. Aslında sektörde bir derlenme, toparlanma da oldu.
Hı hı. Evet.
Böyle hani birlikte hareket etme kültürü oluştu. Onu çok seviyorum ben. Burada işler nasıl gidiyor üstad?
Valla iyi gidiyor. Çok yavaş gidiyor aslında ama iyi gidiyor.
Ama temiz gidiyor.
Neden? Ee, evet.
Doğru insanları bir araya getirmeye gayret ediyoruz. Ee, gelen doğru insanların tek başına dışarıda kuramadıkları iletişimleri e, birebir biz dernek vasıtasıyla e, devlet kurumlarına da aktarıyoruz. İhtiyaçlarımızı topluyoruz. Bunları yaparsak bize destek olmanızı istiyoruz diye iletiyoruz doğru adreslere. E, bu sayede ne oluyor? E, dediğim gibi bir firmanın tek başına çözemediği bir işi bir grup halinde yetkili merciye ilettiğimizde daha hızlı cevap alıyoruz. Bir de eklemem gereken bir şey var. Bu son dönemde özellikle güzide belediyelerimiz var İstanbul'da özellikle dijitale mesela çok ciddi yatırımlara başladılar.
Evet. Onlar ne yapıyorlar?
Onlar her yerden yapıyor. Bunu söylemekten çekinmiyorum. Özellikle mesela Beyoğlu Belediyesi işte dijital e, e, dijital şehir diyorlar yanlış bilmiyorsam. Artık dijital arşivlerin içerisinde, o belediye sınırları içerisinde bulunan her evde oturan kişiden tutun da dükkanın özelliklerinden, temizliğinden vesairesine kadar her şeyini dijital ortamda yapıyorlar. Denetlemelerini dijitalden yürütüyorlar. Duyurularını dijital ekranlardan yapıyorlar. Hızla gördüğüm bir şey var. Belediyeler de bu işi gördü ve zamanın iyi bir para olduğunu öğrendiler ve hızla o tarafa doğru da gidiyor e, hükümet ve yönetim taraflarımızda.
Şimdi aslında dijital, dijital bir devrim yaşanıyor diyebiliriz bugün.
E yaşanıyor son beş yıldır.
Bu yapılan teknolojik gelişmeyle beraber.
Evet.
Ee, Kaan Akın, Sistem dokuz Medya İcra Kurulu Başkanı efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Konuğum oldunuz. Hayatımızı kolaylaştırmak için yeni bir çıkış yolu gösterdiniz. İş dünyasında da faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü en çok önemli olan şey zamanı ve giderleri doğru yönetmek.
Kesinlikle.
Siz de bunun bir parçası oldunuz. Çözüm ortağısınız.
Kesinlikle.
Çok sağ olun.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Şimdi efendim kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra Profesör Doktor Mithat Melen'le Türkiye ve dünya ekonomisini konuşacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.